Zonguldak'ta görev yapan futbol taban birlikleri bayramlaştı. Futbol üzerine sohbetler edildi. Spor camiası geleneksel bayramlaşma programının bir yenisini daha gerçekleştirdi. Zonguldak Gençlik ve Spor İl Müdürü Hakan Yüksel'in ev sahipliği yaptığı programa Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Kemal Demir, Türkiye Futbol Antrenörleri Derneği Zonguldak Şube Başkanı Ahmet Birdal, İl Hakem Kurulu'nu temsilen Mustafa Dalman ve Futbol Saha Komiserleri Derneği Başkanı Bülent Tuna katıldı. Tüm Müslüman aleminin ve spor camiasının bayramını kutlayan Hakan Yüksel şunları söyledi.
Bayramlar birlik beraberliğin, kardeşliğin, paylaşımın gerçekleştiği özel günlerdir. Bu da bizim hem manevi hem gelenek ve göreneklere sahip çıktığımız bir günde taban birlikleriyle bir aradayız. Burada işte TÜFAD Başkanımız, Yönetim Kurulu'ndan Alaaddin Hocamız, Mustafa Hocamız Hakem Kurulu'ndan, Saha Komiserleri Derneği Başkanımız ve Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanımızla birlikte geleneksel bayramlaşmamızı gerçekleştiriyoruz. Ben katıldıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Ama aramızda bulunmayan arkadaşlarımıza da üzüntüyle dile getirmek istiyorum. Çünkü biz diğer illere göre daha farklı bir ortamda bu işlerimizi gerçekleştirirken birlik beraberliğimizin daim olması gerektiğini her zaman inanıyoruz ve o inançla da elimizdeki faaliyetlerimize devam ediyoruz. Bu birlik beraberliğimizin her zaman devam etmesini diliyorum. Katılan tüm arkadaşlarıma, büyüklerime teşekkürlerimi sunuyorum.
Kemal Demir ve Ahmet Birdal ise duygularını şöyle dile getirdi.
Duygularıma başlamadan önce biliyorsunuz biz göreve geldiğimiz zamandan itibaren Hakan Bey il müdürümüzle taban birliklerinin çoğu değişmedi. Hep beraberdik. 2019'da başlayan pandemi dönemindeki zaman zarfındaki yalnızlık insanlar birbirinden uzaklaştırdığı bir dönemde bugün Kurban Bayramı vesilesiyle bizi buraya toplayıp bizim bayramlaşmamızı ve hoş sohbet etmemizi sağlayan il müdürümüze Hakan Bey'e teşekkür ediyorum. Tabii ki bu vesileyle kurumlara gelmiş ve kurum başkanlıkları yapan insanların bugün burada bulunmaya bir nedenleri vardır ama her neden olursa olsun ya bildirmesi ya bugün buraya gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ve bizim almış olduğumuz terbiyede biliyorsun kurumlar insanlara kişilik değil, insanlar gelmiş oldukları kurumlara kişilik kazandırdıkça daha yükselir diye bir deyimim var. Tabii bu kötü manada bir şey kullanmıyorum. Ben bugün burada bizle beraber olan, bize bugünü temin edip bir araya toplayan il müdürüme ve abilerime teşekkür ediyorum. Ama bu böyle gidecek diye bir kaide de yoktur. Zonguldak olarak el ele verip Hakan'a il müdürü demek de bazen benim zoruma gidiyor diyeyim. Şöyle zoruma gidiyor. Çünkü ben her zaman kardeşim olarak gördüğüm için sıfat olarak da il müdürü olarak da bizim başımızdan Allah eksik etmesin diyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Bu Kurban Bayramı tüm İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. Allah tekrar nasip etsin cümlemizi. Sağlık sıhhat versin insanlara. Başka bir şeye gerek yok. Yalnız biz bu geleneksel olarak Bizim taban birliği olarak aldığımız karar doğrultusunda sıra İl Müdürümüz Hakan Bey'deydi. Ve o bizi ağırlamasından dolayı çok teşekkür ederiz. Gereken ağırlama ve ihtimamı kendisinden gördüğümüz için de ayrıyeten teşekkür ederiz. Bu taban birliğinin her bayramda değişik sırayla yapılan bir geleneksel hale getirdik. Bundan da biz ASKB Başkanı Kemal Bey olsun, Hakan Bey olsun, hepimiz taban birliği olsun. Çok memnunuz. Bunu böyle devam ettirmekte yarar var diyorum. Onun için katılan tüm dostlara, arkadaşlara, başkanlara, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Katılamayanlar olmuştur. Onlar da kendilerini biraz düşünürlerse, yani niye katılamadığını daha iyi anlarlar. Onun için bunu nispet olarak değil, gerçek olarak kabul etsinler. Ve herkese şimdiden tekrar bayramın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.